Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Age of Civilizations 2 Doğu Türkistan serimiz tüm hızıyla devam ediyor. En son Kazakistan'la savaşmıştık. Gayet güzel oldu. Kazakistan'ı temizlemiştik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kazakistan'ı ilhak edeceğim tamamen. Ondan sonra biraz ekonomik gelişme yapacağım. Ondan sonra da Çin'e savaş ilan edeceğim. Yani bunu yapmam lazım. Çin'i biraz hırpalayabilirsek güzel olur bizim için. 2400 olması lazım. Tamam. Eyaletleri talep et. Halihazırda bir 65.000 kişilik asker hazırladım. Biraz daha ekonomiyi geliştirerek, hatta burada biraz daha ekonomimi geliştirerek Çin'e savaş ilan edeceğim. Kabul etmedi. Niye kabul etmedi? Neyse sonra hallederiz onu. Gerçekten ilginç. Savaşlar bitse de ben de Türkistan'ı kursam keşke. Daha nasıl olacak bilmiyorum yani. Güzel. Ekonomik gelişmeleri yapalım biraz. Şöyle yatırımlara basalım. Çin'de bu şey yıpransın yani. Japonya Çin'i yıpratıyor. Ondan sonra biz yıpratmaya başlayacağız. Hadi artık barış yapsak diyorum. Ne zaman? Evet. Onunla barış yaptık. Şimdi geriye bu kaldı. Rusya da barış yapmıyor. Vergi gelirine abanalım biraz. Aslında ekonomimiz bayağı iyi oldu. Çin'den kat kat üstün. Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var sanırım. Araştırmaya girelim biraz. Diğer devletlerle de aramızı iyi tutsak güzel olacak. Vergi gelirini artalım.
Şöyle vergi gelirlerini arttıralım. Çin dostumuz oldu bu arada ama bu dostluk muhtemelen kısa sürecek. Rusya Norveç'i zaten bitiriyor. Ne kadar bitirebilecek? Tamamını alır. Birkaç tur sonra o zamana kadar gelişmelerimizi sağlarız. Çin'i biraz hırpalayacağım. Ondan sonra Bangladeş falan Asya'nın tamamını ele geçirmeyi düşünüyorum. Güzel. Vergilerimiz iyi gidiyor. Gayet güzel. Vergiyi fullledik. Gayet de iyi gidiyoruz yani. Tamam, vergi full oldu. Gelirimiz muhteşem arttı. Başkentteki çiftliği geliştirelim. Biraz yatırım yapalım. Biraz daha tamamdır. Şöyle birkaç tur kaybetsek bir şey çıkmaz. Üretim gelirini arttıralım. Gayet iyi gidiyoruz vallahi. Harika. Bu kadar yeter herhalde ya. Çok uzattık. Ama olsun. Bayağı 24'e kadar da düştük yani. Yönetime de harcayalım. Sıralamada hızla yükseliyoruz bu arada. Biraz ekonomik gelişmelerle ilgileniyoruz arkadaşlar. Ondan sonra neyse. Hemen kısalım. 28 binlik bir gelirimiz oldu. Bu Çin fazla bir şey yapamaz bize.
Biraz ekonomimiz artsın. Hala tamam değil mi abi? Tamam. İlk önce şu Doğu Türkistan'a bir kuralım abi. Ve Doğu Türkistan kurulmuştur. Harika gidiyoruz. Biraz daha ekonomik gelişme yapalım. Şöyle 500 bine kadar çıksın. Sonra orduyu sınıra yığalım. Nerede? İstihdam edilebilir nüfus. Buradan askerlerimizi çıkarmaya başlayalım. 5'e düşmüşüz ama neyse. Bu ekonomi beni idare eder biraz. Tamamdır. Gelelim. Başkente gönderelim askerleri. Ya da bir arada toplayalım şurada. Ondan sonra yine götürürüz başkente. Burada 10.000 kişilik askerimiz var. Tamamdır. Biraz daha çıkaralım. Gelsin o. Tüm askerler burada toplansın abi. Biraz sıkışacağız gibi. 70.000 kişilik askerim oldu. Şuraya gelsin. Hepsini dağıtırız. Yalnız bir savaş açsa hiçbir şey yapamayacağız.
162 bin kişilik askerim var. Eksiden biraz kurtulayım. Ondan sonra Çin'e savaş ilan edeceğim. Aramızı geliştirelim. Meksika'yla da. 24'ten 28'e mi düştük ya? 28 miydik? Tamam. 20.000 kişilik askeri var. Şuraya 20.000. Oraya yeni 21.000 ve 26.000. Buraya 14.000. Buraya 20.000. 6.000 daha gönderdim. Buraya da 10.000. Buraya 7.000. Buraya da bir 7.000. Buraya 6400. 5000. Buraya da 4200. Tamamdır. Hadi bakalım askerlerimiz yürüsün. Çin'e artık savaş ilan etme zamanı geldi. Çin'i beklemediği yerden vuracağız. Hadi bakalım. Savaş ilan et. Her yerden saldıralım abi. Her yerden dalıyoruz. Çin'i belki de tamamını istila edebilirim. Ya da Çin'i hırpalayabilirim abi.
Evet, gayet güzel gittik. Gayet güzel gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Şu anlık bir engel yok gibi. Oraya gelsin. Tamamını oraya gönderdim. Ya da 5000 buraya göndereyim. 14.000'i buraya göndereyim. Gayet iyi gidiyoruz abi. Tamamdır. Çin bize bu saatten sonra bir şey yapamaz gibi. O Japonya'da 18.000 kişilik askeriyle gelmiş. Japonya ile aramızı düzeltelim biraz. Şöyle dört bir yana dağılalım. Tabii çok da dağılmamak lazım. Bir yerden asker çıkartabilir. 1800 asker gönderelim. Gerisini buraya gönderebiliriz. Çin'in bir başkentine girebiliriz abi. Başka saldırma hakkımız yok. Orada kötü oldu. Burada 12.000 askeri varmış. Bizim için iyi olmadı ama geçiştirebiliriz belki. 2400 göndereyim. Gerisi buraya gelsin. 6800 şöyle gönderebiliriz. Şöyle. Bunlar buraya gelsin.
Şimdi ondan dursun orada. İyi, askerlerini bölmesi güzel oldu. Kendi kaybetti yani. Bize orada zaman kazandırmış oldu. Kendisi kaybetti. Ama biz yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. 200 buraya gönderelim. Bir 1300 oraya gönderdim. 1600 oraya. Şöyle bölelim askerlerimizi abi. Çin artık çok da fazla bir şey yapamaz. Çin bitti zaten. Çin benimle Japonya'nın arasında kaldı. Yıllardır bize zulüm yapmıştı. Şimdi sıra bizde. Amerika'da Sayın Donald Trump da önemimizi anladı galiba. Bizimle ilişki geliştirmeye başladı. Buradaki orduyu lağvedebiliriz. Az bir şey kaldı. Hepsini gönderelim. Oradakiler de dursun. Gayet iyi gidiyoruz ama yani yavaş yavaş da gücümüz de tükeniyor. 300-500 savunma yapıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bizi durduramazlar. Şöyle askeri buraya getirelim. Herhangi bir savunmaya ihtiyacımız durabilir.
Askerlerimiz de buraya gelsin. Kore ile aramız iyi mi? Bu iyiymiş. Askeri erişim izni isteyelim. Şuradaki askerlerimiz burada toplansın. Denizden de çıkartma yapalım. Bizim işimiz sağlam olsun. Tamamdır. Kore'de askeri erişim izni verdi. Yine burada dursun. Şuradaki askerlerimiz buraya gelsin arkadaşlar. Şuradaki askerlerimi ben birleştireyim. Gereksiz duruyor çünkü. Şöyle bir araya toparlayalım. Tamam. Fazla ilerlemesek mi diyeceğim ama şuradan denizden buraya gelelim. Tamamdır. Şuralardan gidelim. 500-500 gidiyoruz ama burada çok güçlü değiliz yani. Dur şöyle yapalım. Böyle gelsin. Bu da böyle gitsin. Hepsini göndermeyeceğim.
Ne yaptın? PUBG mi oynuyor?
Hayır gitti. 1600'ünü gönderdim. 2800, 2200. Tamam abi. Gidelim biz. İlk saldırı hakkını bana verdi. Bu güzeldi. Gelsin. Bunu gelsin, askerleri başkente gönderebiliriz. Mesela bu başkente gidebilir. Bu da başkente gidebilir. Bu da başkente gidebilir. Tamamdır.
Bu da böyle gelebilir bunlar. Tamamdır. Bakalım ne olacak. Her yerden zaferle ayrılıyoruz. Kimse bizi durduramıyor. Savaşı aşırı uzattık. Ekonomi diye bir şey kalmadı. Para diye de bir şey kalmadı. Aşırı derece kötüyüz. Birazcık uzatmasaydık iyi olurdu. Ama neyse. Hepsini almış olalım. Ekonomiyi iyice pert ettik yani. Bizim için gerçekten kötü oldu. 1000 kişilik asker de buraya gelsin. Gerisi başkente dönebilir. Zaferle ayrılan birliklerimiz başkentte. Çin'in ne kadarını alabileceğim onu da bilmiyorum. Öyle uzattık savaşı. 3500 de buraya gelsin. Geri kalan birliklerimiz başkente dönebilir. Geriye çevir. Para versin. Tamamdır. Hala orada gelmedi mi ya? Kabul et. Bizim için güzel oldu.
Bu böyle gelsin. Burayı da alabilecek miyiz? Güzel. Çin'in her yerini aldık. Burası kalmış. Ve bu da Çin'in son toprağı arkadaşlar. Çin'le barış yapabiliriz. 291 diyor. Yani Çin'in yarısını aldık sayılır. Tamamdır. Ben barışımı yaptım arkadaşlar. Koskoca bir Doğu Türkistan olduk. Çin'i tamamen ezdik. Şuradaki ordularımızı bir toparlayalım. Şurada toparlayalım birliklerimizi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim. Bu video Çin Savaşı ile geçti. Bir sonraki savaşlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.